Şu duvarın dibinden bakarız oraya da. Eczanenin oraya da geçmiş sıkıntı.
Ben bu kapıyı açıyorum 2 dakika.
Aç. Bakayım cross'uyum.
Ayağa kalkmayın sakın.
Sağda bak. Aynen.
Ayağa kalkmayın.
Sağa baktım hemen de.
Araba geldi. Ananı avradını.
Hı hı.
Biri yeni mi geçmiş lan?
Değil ya şu içeride kara ötü.
Aha. G.
Arkadaşlar kolluğumuzla... Aha.
Kim sıktı? Tabii sen biri değil, tamam.
İtfaiye.
Zombi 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 koşuyor.
Koysun. Ben bir dakika ilaç bakayım da buradan. İlaç çıkarsa.
Sen bak kardeş.
Tetrasil hadi tetrasil. Bu ne, start kit.
Zombi.
Bu bina. Ay, alt kat alt kat lan. Önümüzde lan adam.
Gördüm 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 önümü.
Kırmızılı.
Ne?
Öldü.
Zombileri öldür.
Şu zombileri de temizle.
Hangi bina lan?
Oğlum adamı öldürdüm ya.
Hasan abi Aynen. Hasan abi pushlamış öldürmüş adamı.
Bu arada bir silah buldum burada eczanenin içinde. Manyak bir şeye benziyor.
Aa, dur, dur.
Oo, adamda iyi mermi var.
Oo, mermiler iyiymiş ha.
Senin şarjörden var bak, onu al.
Aynen. Aa, kapıyı kapatamı.
Ya var. USG 45. Lockpick'imiz yok muydu bizim?
Bu adam neye sıkıyordu acaba?
Bilmiyorum.
85 5
Kim yürüyor, zombi mi?
Ben geldim.
Aynen.
Siz neredesiniz şu an?
Başka bir şey yok adamın. Gel.
Çantayı ben alayım ya.
Mavi binanın oradayız.
Çantayı ben alayım.
Lan zombi içeri girdi. Zombi içeri girdi, Hasan abi sana vuracak.
Öldür. Öldür.
Birbirimize vurmayalım. O neydi oğlum? Gök mü şey oldu?
O nerede kız?
Aynen.
Aynen gök olmuş. Adama ben tam sıkıyordum, Hasan abi sıktı la. Hasan abi direkt koşmuş adamın üstüne.
Koşar Hasan abi çok sever öyle koşma olaylarını. Alın şunun gözlüğünü be.
Benim gaz maskem var abi ya.
Bak o çantadaki silahtan buldum ben de eczaneden. Şu çantadaki silah.
Adam geldi, adam geldi.
Nerede?
Adam geldi, susun. Sağımızda. Bu kapıyı açacak. O kapıyı açacak Oğuz abi.
Ben de şu kapıya bakıyor. Karşıdaki.
Arkada.
Gelsin gelecek illa ki. Ben kapıya bakıyorum.
Adam bekliyor şu anda. Hareket atladı.
Geliyor.
Geliyor.
Oğlum zombi o ya.
Bu zombi de başka adam da var abi.
Aynen bir atladı fırladı bir şeyler yaptı o.
Duymadın mı? Çatır çatır koştu.
Zombi de koşuyor.
Açıyorum.
Zombi kapının önünde.
Bekle ya. Dur Oğuz bekle.
Adam sağda ama.
Anne.
Ben şu kapıdan açıp bakayım oraya etraf hemen.
Orada değil, bu tarafta.
Olabilir. Adam işte şu duvarın dibinden bakarız oraya da. Eczanenin oraya da geçmiş sıkıntı.
Ben bu kapıyı açıyorum 2 dakika.
Aç bakayım, cross'uyum.
Ayağa kalkmayın sakın.
Sağda bak aynen.
Ayağa kalkmayın.
Sağa baktım hemen de.
Araba geldi, ananı avradını.
Aha.
Ananın amıymış. <laughs> Çok iyi lan. Oğlum beni <laughs> eziyordu vay, beni eziyordu yemin ederim.
<laughs> Oğlum çok iyi.
<laughs> Videoda var ya.
Ya.
Çok güzel.
Oğlum keşke vurabilseydik ya.
Ben şok oldum <laughs> dedim.
Benim silah. Ben de şok oldum.
Adam yapıştı. Duracak bir yerde, ileride bir yerde.
Evet.
Adam
Biri vurdu aynen ona.
o yardırdı da o ileride mecbur duracak.
Yetişemeyiz ki.
Yetişiriz. O kadar o kadar akıllı.
Bence gitmeyelim ya öyle. Şimdi pozisyon bile almışlardır.
Ha burada. Araba burada. Araba sağda.
Bu o araba değildi herhalde ya.
O değil o değil.
Değil mi?
Enkaz o ya. Şey ya.
Kapısızdı. Araba kapısızdı. Bunlar kaçmış gitmiş.
Aynen bunlar bayağı tüylemiş.
Tamam, dönebiliriz. Oğlum çok iyiydi lan.
<laughs>
Ya biraz daha.
Aa, silah mouse'a basılı tutuyorum.
Yok yok, inmişler inmişler. O kulenin orada, ta tepenin orada. Skop olan var mı? Bak bak tam baktım yanında.
Gördüm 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 gördüm. Gördüm. Deneyebiliriz.
Benim dürbünüm yok, ben şey yapmıyorum.
Nerede ben göremem. Ha gördüm.
Arabanın lastiğini alabilirseniz alın. Oha çok sağlam, kim sıkıyor öyle? Abi çok sabit duruyorsunuz bak. İyi değil öyle. İkiniz yan yanasınız.
Valla. Şunun menzilini
Kaçıyorlar. Araba patlak. Araba patlamış.
Yayan mı koşuyor onlar?
Koş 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 koş. Araba patlak. Arabadan duman çıkıyor.
Bence öleceğiz bu gidişle.
Yok yok. Ölürsek de kime kalmış ya? Sarı kollar onlar.
aldığımız zevk.
Ya oğlum keşke önümüze geçerken vurabilseydik.
Oğuz sağ sol yaparak koş bak tek yeme ama.
Orası var ya, o fare çok iyi olacaktı ya.
Nereye kayboldu lan o?
Vallahi bir şey bekliyorlardır yani.
Sağlı mı gitti? O arkadaşını alamadı ya. Bence arkadaşını alamadı o. Ondan koşuyordu o. Gittiler Oğuz gittiler.
Ne koşması ya?
Bir tanesini alamadı sıkınca kaçtı.
Dönelim ya. Tamam.
Şey lazım.
Dönelim dönelim.
Serena'ya dönüyorsun değil mi?
Aynen öyle.
Aynen. Pompalı mermisi bulabildin mi hiç? Pompalı bul.
Buldum buldum.
Gel, itfaiyenin şeyindeyim. Karşısındayım.
İtfaiye karşısında mısın? Tamam.
Hı-hı. Askeriyeden çıkınca.
Dur geliyorum. İtfaiye doğru geleceğim. Kime rushlayacaksın?
Rushlamayacağım ama kontrollü bir şekilde vurabilirsem gideceğim. Şeyde bir piyano binası var. Biliyor musun orayı? Oradayım.
Biliyorum biliyorum. Piyanoyu biliyorum. Tamam anladım ben seni. Gördüm seni.
Tamam, ben de seni gördüm. Oraya bir yere pusalım gel.
Adam adam var adam var görsen gör çıkma çıkma oraya çıkma oraya. Gördün mü adamı orada?
Nerede adam?
O bir kapı var dışarıdan direkt dışarı çıkıyorsun.
Görmedim.
Al mermi atıyor.
Gel.
Bakayım hala orada mı o adam?
Dur şunu bir açayım ya.
Evet, suya cross koymuş bana. İbni ya hala bekliyor orada. Burada bir camdan görülüyor mu ki orada?
Al sana player gun attım.
<laughs> Ben bunun kafasını atayım.
O işi yapıyorum. Bekle bekle bekle. Beraber girelim içeriye şey yapalım.
Geldim. Ne oldu da?
Beraber mi giriyoruz? Ya kanka bir karakol adam var, bir de itfaiyede var. Bak ikisi kapışıyor onların. İki farklı grup var orada.
Allah Allah.
Ha.
Sizin silahınız var mı?
Sen itfaiyede mi çıktı oyundan?
Ha.
Adam itfaiyenin içinde valla.
Vallahi o zaman <laughs> girmeyeyim mi?
Sen iki 20.
Aslında adamı arkalayabilirim var ya, ben ta tuvaletin orada çıktım. Ama neyle arkalasayım?
Ben aslında girsen.
Info mu versem?
Şerifleri atayım mı?
Size silah var mı?
Adam oradaydı, oradaydı. Adam oradaydı. Gel gel, zombiler gelecek.
O adam shotgun elemandır.
Zombiler saldım içeriye.
Beni vurdu zaten. Shotgun'la geldi.
Amına kodum, öldürdüm öldürdüm.
Öldürdün mü? Kapattım kapattım kapıyı.
Girdim. Oyuna girdim ben de.
Öldürdüm bak. Kapıyı kapı.
Tamam tamam.
Bu şeyleri öldür.
Gidiyorum şu anda.
Şurada bir kapı daha kapalı. İkinci kapı daha kapalı. İçeriği kontrol ediyor. Yavaş yavaş.
Tamam bunda silahın içinde bir mermi kalmış.
Tamam o ben mermi bende var ya pompalı.
Tamam tamam.
Yukarıdaki o adamın olduğu yerdeyim.
Tamam.
Kapat da gel. Kapıyı da kapat.
Burayı da mı kapattım? Ha, kapattım hadi.
Kapat gel. Gel abi gel.
Tamam.
Adam dolu mu?
Bana kodum seni.
Dolu mu?
Yok yok gel gel. Temizledik. <laughs> Temizledi yani abi.
Aa şey, silah var mı o dolu mu derken?
Al. İşte biraderim Oğuz bunu yapmadı.
Ne atıyorsun?
<laughs>
Bu SVD 40 ne mermisi kullanıyor ki?
Adam geldi.
Ben sıkma sıkma.
Lan oluyordum amına. Gel gel.
Ben sana vereyim bunu. Silahın yoksa şey. Ben yemeğe git.
Benim hiçbir şeyim yok.
Al al.
Yeni doğdum.
Al. Şunu da verdim. Ben exit atacağım.
Aa bu 7.62 kullanıyormuş. Neyse kullanırım.
7.62 mi?
He. Aa, tamam mermisi varmış bende biraz.
Ben sabaha kadar buradayım o zaman. <laughs>
Aa Periscope'lu da var. Şimdi bir karakolda bir adam kaldı.
Ben de
O farklı bir adam.
7.62 39 attım bak.
Karakola bak, ben önden koşayım abi.
Pardon 54 54 54 kullanıyor.
Kontrollü.
Ya, 39 yere attım ben.
54. 54 yok.
Bu shotgun değil mi abi?
Doğru karakola mı gidiyorsun?
Aynen oraya bir bakalım.
Aynen burada.
Tamam karakola girmeden önce şunlara bir baksam mı ya? Silah bulabilir miyim? Lootlamış mıdır buralar?
Bak kapısı kapalı ya. Burada yatıyor adam. Buranın kapısı da kapalı. Burada zombi mi var? Burada adam mı? Çanta mı lan bu?
Siz takıla durun, ben oradan şey yapıyorum.
Aha çanta buldum da içinde tencere mencere var. Aha tabanca falan var. Mermisi var mı?
Aa evet karakolun orada adam var.
Sana mı sıkıyor?
Evet bunu bir kere vurdum. Çok az canı var onun. Ben bayıldım ben bayıldım. Adamı bir kere vurdum ben SVT ile. Karakoldan.
Adam nerede?
Bu iş.
Karakolun kapısında.
Nerede?
Karakol içi, karakol içi, karakol içi.
Abi neyle
Bayağı beni bandajlayabilir misiniz ya?
Enes öldürdün mü?
Ölme, öldü herhalde. Bir tane shotgun'ı tutturdum.
Adam koşuyor. Sen misin?
Bu benim içeride adam.
Hadi kalk kalk hadi kalk.
Ölmemiş. Vur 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 vur.
Lan vur şuna vur.
Vurdum. Neredesin? Geldim sana.
Ben bandajlıyorum tamam bandajlıyorum ben.
Ayberk abi.
Kararı kurtulacağım.
Bende bug'a gibi gözükmüyor piç. Aa bizim şey de ölmüş.
Dur ben dans yaparım.
Adama iki tane shotgun vurdum ölmedi ya la. Kapıdayken vurdum. Bir tane de içerideyken vurdum ölmedi.
Bir tane daha var mı? Benim bitti. Gel gel çabuk çabuk.
Getiriyorum getiriyorum getiriyorum, bandaj getiriyorum.
Çabuk çabuk çabuk.
Oğlum burada da adam ölmüş. Dur. Burada bir adam daha ölmüş.
Hasan abi adam ölüyor. <laughs> Sen boş ver adamı.
Çabuk yap yap bana yap çabuk yap.
Hayır hayır başka adam ölmüş.
Kaç tane kaldı?
Bitti bitti şimdi. Benim bandajım yok da.
Tamam.
O adam bir kere vurdum ben onu iyi.
Ben sana basayım.
Aynen aynen. Kanıyordu adam içeri girerken.
Tamam şuraya.
Burayı lootlamışlardır da.
Bir silah bulmamız lazım ya. Buradan çıkarsa inşallah.
Çanta var. Bu ne la? Yüz maskesi var. Ceket var.
Bu ne?
Bir bok yok. Bizim yemek bulacak bir ev gibi bir şeye ihtiyacımız var ya. Maşkın'a gidelim, oradan da militerisine geçeriz oranın.
Nereye gideceksin?
Maşkino.
Maşkına'ya gitme ya.
Sen oyunda mısın?
Yo. Maşkına'ya niye gideceksin ki?
Yemek bulmaya.
Adam var, adam var sağda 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 yolun diğer tarafında.
Nerede?
Biz solundayız, o diğer tarafında.
Nerede?
Bakalım.
Nerede?
Dur. Gördüm ya.
Beni görmüş olmayasın.
Dikkat edin, dikkat edin. Bizi gördü, birini de gördü. Hepimizi gördü onlar.
Kaç kişi? Bir kişi mi? Üç kişi mi?
İki kişi, iki kişi, en az iki kişiydi. Şey ben çadırın oraya geleyim mümkünse.
Solla açıldım ben.
Burada pusalım bir.
Tamam.
Tamam.
Ben çadırın bayağı gerisindeyim şu an.
Ben de aşağıya doğru geldim çadırların.
Çadır içindeyim ben de.
Bunlar nerede ya?
Dışarıya gidiyorum. Ben ağırım.
Lan gördüm. Şu baktığım tarafta ağaçların orada.
Yoldan geliyordu değil mi dümdüz?
Yok, yolun diğer tarafından biz solundaydık. Onlar sağından geliyorlardı. Bize doğru geliyorlardı.
Bizi gördülerse yatıyor olabilirler.
Ya görmüş yani kör görmediyse kördür yani adam. Yattılar büyük ihtimalle.
Bence de.
Yattılar ya.
O taşların orada olabilirler mi?
Şu yan yanımdaki ha bak gel, görüyor musun beni, arkandayım.
Evet.
Şu ağaç falan var. Şu an oradaydı.
Ha. Gelsene. Sollayın arkadan oynayalım o elemanlara.
Tamam geliyor.
Onlar da umarım bizim gibi düşünmemişlerdir. Zombi oraya gitti şu anda.
Hasan abi de gördüm.
Bu zombiyi oraya çekmişler. Orada bir yerdeler o adamlar. Zombi koşturmuyor onlara da. Neredesiniz ya?
Ya neyse neyse.
Göstermiyorlar şu an. Aa, aşağımızda, aşağımızda. Aşağımızda.
Aşağımızda tamam.
Aşağımızda.
Nerede? Aa geldi lan, geldi.
Geliyor, gelsin gelsin.
Arazideki değil mi? Arazideki.
Evet evet evet, sık. 1 2.
Vurdu.
Dur bir dur lan. Sırf biri gidiyor. Geleydi amına adam hiç fark etmedi.
Öldü öldü öldü.
Öldü abi, öldü amına.
Bir kişi daha var ya, bir kişi daha var. Dur hemen şey yapmayın. Bu oysa.
Tamam siz gidin ben silah bulayım. Adamın silahını alayım.
Tamam.
Ne oldu?
Sana mı sıkıyor?
Hasan ya.
Hayır hayır ben kas usunu aldım. Ölmemiş, bayılmış.
Tamam, zombi bana dalıyor.
Aa, iyi oldu bu. Bunda bir tane K101 de var.
Hasan abi ölecek şimdi söyleyeyim.
Ne oldu abi? Aman ne? Enes?
Ölecek şimdi.
Kim?
Hasan abi.
Ölmem ya. Yattım dur, ben loot'umu toplayacağım komple. Getirip paylaşırız.
Tamam. Ama bu adam niye bu arası yürüdü ki?
Aynen öyle. Ben de onu şey yaptım.
O bizi gördü galiba.
Görse sıkardı. Görmedi.
Diğer arkadaşı nerede ya?
Ben de onu arıyorum.
Silahını aldım.
Onun geldiği yönde bak benim.
Silahını aldım.
Bu önümden gelirse bu adam gelir.
Bak tam buradan. Tam böyle yürüdü. Baktığım yönde. Şu. İkisi de buradaydı.
Aynen aynen. Ben de o tarafa bakıyorum işte. Bak bunlar bizim solumuza flank attı.
Gençler.
Bu adam var ya tam önümüzde. Bu ağaçlar var ya, orada bekliyor bu adam. Bu adam çünkü karşıdan solumuzdan geldi. Bak sıkıyor.
Sıkıyor.
Dediğim yerden sıkıyor. Hasan abi.
Gördüm adamı galiba. Yok, göremedim nerede? Ha, gördüm.
Gördüm.
Nerede?
Hasan abi öldün mü?
Hayır hayır ben ölmedim. Bana denemiyor.
Benim mermim bitti ya, Allah kahretsin.
Adam tam önümde.
Yok, varmış şurada şarjör doldurayım 2 dakika.
Gelsin. Geliyor mu bu bize doğru?
Bana doğru geldi. Tam önümde şu anda yolda. Yolda geldi önümde.
Tamam dur. Dayan, ölme ölme, sakın ölme. İki mermim var ya.
Sıkıyorum.
Abi bunlar çok kalabalık. Bana sıkıyorsun Hasan abi, bana sıkıyorsun. Abi itfaiyeci kıyafetli sıkıyorsun.
Bana ben sıkmıyorum oğlum. Sana değilim ya sıkan. Öldün mü sen?
Baydılar. Baydılar. İtfaiyeci kıyafetli. Adam yolun oradan. Şeritten geliyor. Adamın geldiği yönden.
Gördüm ben adamı. Dur dur. Öldü mü adam?
Vurdum onu. Bayağı vurdum.
Yattı galiba, düşmüş.
Benim iki kanamam var.
Öldürdüm öldürdüm.
Bana gel bandaj bas. Bana gel bandaj bas.
Dur.
Aynen.
Ağacın dibindeyim, canım yarıp sönüyor.
Ağacın dibini yanıp sönüyorsun. Ağacın dibini.
Bak. Ha, gel, duyuyorum ayak sesinizi.
Gördüm mü seni? Dur, bandajlıyorum.
Evet. Canım yarıp sönüyor.
Aa,
Benden de bandaj alabilirsin.
tamam.
Bir tane daha basman lazım.
Basıyorum basıyorum. Bastım.
Tamam eyvallah.